Yukarıda verilen yıllık ortalama akım ve yağış grafiği Türkiye'nin hangi akarsuyuna ait olabilir? Burada baktığımızda akımın en fazla olduğu dönemlerin Aralık, Ocak, Şubat yani kış aylarına karşılık geldiği, yaz döneminde ise akımın iyice düştüğünü görmekteyiz. Bu Akdeniz iklimine daha uygun bir yağış ve akım grafiğini oluşturuyor. Akdeniz ikliminde bulunan akarsulardan seçersek doğru cevabımızın burada özellik olarak baktığımızda Ege'de bulunan Gediz Nehri olduğunu. Çünkü Akdeniz iklimi Türkiye'de, Akdeniz dışında, Ege'de, Güney Marmara'da ve Güneydoğu Anadolu'nun batı kısımlarında görülüyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. GAP'tan sonra en büyük sulama yatırımı olma özelliğini taşıyan Konya Çumra Projesi kapsamında Konya'nın su rüyasını gerçekleştirmek için Devlet Su İşleri tarafından uygulamaya başlanan proje Konya Ovaları Projeleri, kısaca KOP denilmiştir. Buna göre KOP ile bölgede hedeflenen unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Ki sulamayı geliştirmek ve tarımı geliştirmek bunun hedefleri arasında yer alıyor. Yani sulu tarıma geçiş ve yine gelişmiş tarım yöntemlerinin uygulanması, tarımsal üretim ve verimin artması, şehirleşme oranının buna bağlı artması, istihdam olanakları yani iş imkanlarının artması dikkate alınabilir. Dışarı göçün yaşanması değil, dışarıdan buraya göç olabilir. Çünkü buradaki iş imkanları ve yine refah seviyesi gibi ya da gelir gibi birçok durumda artış görülecektir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Türkiye'nin karma oluşumlu gölleri oluşumunda birden fazla faktörün etkili olduğu göllerdir. Bu tür göller arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Ki karma oluşumlu göller kısmında baktığımızda birden fazla özelliğe sahip göllerdir. Örneğin Van Gölü tektonik ve volkanik süreçlerin etkili olduğu bir göldür. Eğirdir Gölü karstik ve tektonik. Kova da yine aynı şekilde, Beyşehir aynı şekilde dikkate alınabilir. Ama Tuz Gölü tektonik oluşumludur. Yani diğer faktörler etkili olmadığı için, tek bir faktör etkili olduğu için bunu karma olarak dikkate alamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Ülkemizin nazar boncuğu olarak adlandırılan Meke Tuzlası Gölü, Karapınar yakınlarında yer alır. Bir patlama çukuru içerisinde yer alan gölün ortasında ada şeklinde bir volkan konisi bulunmaktadır. Açıklamaya göre Meke Tuzlası Gölü oluşum bakımından aşağıdakilerden hangisine dahil edilebilir? Ki patlama sonucu oluşmuş küçük çukurluklar maar adı verilen çukurluklardır. Meke Tuzlası da bir maar gölü. Yani doğru cevabımız B şıkkı olarak değerlendirilebilir. Ülkemizdeki tektonik göllerden biridir. Elazığ il sınırlarında bulunan bu gölün gideğini Dicle Nehri'nin kaynağını oluşturmaktadır. Suları tatlı olan bu gölden elektrik enerjisi elde edilmektedir. Verilen bilgiler aşağıdaki göllerden hangisine aittir? Tektonik dediği için Tortum Gölü'nün oluşumu ve yine Elazığ'da bulunmama sebebiyle baktığımızda tektonik değil, Heyelan Set Gölü'dür. Sapanca tektonik ama Sakarya ve Kocaeli arasında bulunmaktadır. Akşehir, Konya, Eber yine o çevrede bulunmakta. Hazar ise Elazığ sınırları içerisinde yukarıda bahsedilen gölümüz olmaktadır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Türkiye'nin akarsularından ulaşımda yararlanılamaması aşağıdakilerin hangisiyle açıklanamaz? Türkiye'deki akarsulardan ulaşımda yararlanamıyoruz çünkü denge profiline uzaklar. Akış hızları yüksek. Bunun yanında rejimleri genelde düzensiz ve akımları düşük olduğu için genelde bu tür ulaşım faaliyetleri için çok da uygun değiller. Yani açık ya da kapalı havza olmasıyla bir alaka kuramıyoruz. Yani açık havza olup özellikle denge profiline ulaşmamışsa ya da yağış rejimi düzensiz olduğu için akarsu rejimi de düzensizse açık olması bir şey ifade etmiyor. O yüzden bunu alamadık. Denge profiline uzak olmaları, akış hızının eğimin fazla olması, debilerinin akımlarının düşük olması, rejimlerinin düzensiz olması gibi faktörleri zaten saymıştık. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu.